Hazır. Rüzgarı bekliyorum.
Vuruş.
Rüzgarı bekliyorum. Tabela çok sallanıyor abi.
Güzel.
Tabela çok sallanıyor. Rüzgar da çok değişken.
Çok güzel.
Evet. Mesut abi atış çok güzel abi. Çok istikrarlı. Kırmızı noktanın etrafına topladı. Yaklaşık bir on santim var herhalde. Değil mi Adem abi?
Evet.
beş yüz elli metrede yeni markamız Nutrek beş yirmi beş elli altı ile atış yapıyoruz. otuz dört tüp çapı. Fiyat performans ürünü Bey Teknoloji garantisinde yeni ürünümüzün atış testlerini yapıyoruz. yüz metrede çok güzel grupmanlı yaptı. Şimdi beş yüz elli metreye de atış yaptık. Gayet istikrarlı.
Emin olduk yani.
Emin olduk, ben beğendim abi.
O zaman piyas.
Görüntü kalitesi de gayet ideal, yeterli yani. Yani fiyatına göre çok güzel bir dürbün abi.
Tamam, o zaman yakında tüm bayilerde diyebilir miyiz?
Diyebiliriz abi.
Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Evet, şu anda Erzurum'dayız. Ee, yeni markamız Nutrek'in atış testlerini yapıyoruz. Ee, ilk başta beş yirmi beş elli altı modelin atışlarını yaptık. yüz metreye sıfırlamasını yaptık. Seller Bellot mühimmat kullanıyoruz yüz seksen grain. E, dürbün fiyat performans ürünü gayet güzel. beş yüz elli metreye sıfırlama sonrası bir atış yaptık. Birazdan hedefin yanına gidip yaptığı grupmanı da göstereceğiz. E, gayet güzel dürbün. beş yirmi beş elli altı otuz dört tüp. Toplamda iki yüz seksen klik, yani yirmi sekiz emret bastırması var. kırk M O A ile kullanıyoruz. iki yüz altmış klik kaldı bize. E, kırk M O A kullandığımız için. E, tabii tüfeğimiz de Ata Turqua'nın Gen bir modeli. Gen bir olmasına rağmen biz bu tüfekten çok memnunuz.
Güzel sonuç veriyor. yüz metre grupman atışlarını da gerekirse paylaşırız. Gayet güzel. Ee, hedefe gidelim. Hedefte de yaptığı grupmanı gösterelim. Yeni markamız Nutrek beş yirmi beş elli altının beş yüz elli metre Seller Bellot mühimmatla e, tabi Ata Tüfek Gen bir modeliyle altmış bir santim yaptığı grupman bu şekilde sekiz on santim üç mermi şu şekilde kapatıyor abi. üç mermi attık beş yüz elli metreye, bu sonucu aldık. Dürbün gayet güzel.